Başkanım canlı.
Sayın Başkanlarım, Sayın Denizbank Bölge Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, değerli izleyiciler, hepinizi şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyor, odamıza hoş geldiniz diyorum. İçinden geçtiğimiz zor günlerde herkesin üzerine düşen farklı zor sorumlulukları var. Bu süreçten en az zararla çıkmamız, herkesin sorumluluğunu yerine getirme ve birbirine destek olma başarısıyla doğru orantılıdır diye düşünüyorum. Bireysel, kurumsal ve yönetimsel olarak hayatın her alanında artık normaller değişiyor. Yeni normallere ayak uydururken, sağlığımızı korurken, sevdiklerimizi düşünürken elbette olmazsa olmaz şey de ekonomik faaliyetlerimizi devam ettirebilmek. Şunu ifade etmeliyim ki ülke olarak kovid on dokuz sürecini gerçekten başarılı şekilde yönetiyoruz. Virüsün ekonomi etkilerini hafifletmek amacıyla ile de biz şehirlerdeki oda ve borsa olarak siz değerli üyelerimizin sesi olmaya gayret ediyoruz. Yerlerde yaşadığımız sorunları çatı kuruluşumuz TOBB'a ileterek çözüm bulmaya gayret ediyoruz. Finansmana erişimde bu noktada üyelerimizin en çok ihtiyacı olan şey. İşte NefesKredisi de umuyorum ki işletmelerimize nefes olacak. Birazdan değerli Denizbank Bölge Müdürümüz kredi hakkında detayları açıklayacak. Ben vakti değerli kullanmak, hem diğer başkanlarımıza söz vermek hem de değerli izleyicilerin sorularını alabilmek adına sözlerime son veriyorum. Denizbank'a verdikleri destek için şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Engin Bey buyurun.
Teşekkür ederiz.
Sonra da başkanıma, başkanıma.
Evet. Değerli başkanlarım, e, bizi sosyal medya üzerinden takip eden e, değerli oda ve borsalarımızın üyeleri, e, kıymetli izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, biz daha önce de e, yine oda ve borsalarımızla birlikte toplantılar yaptık ama genelde bir Haziran'ın karşısında yapardık bu toplantıları. Bugün ilk kez sosyal medya üzerinden icra ediyoruz bu toplantıyı. E, bu içinde bulunduğumuz konjonktür nedeniyle biz de bu tarz ilkleri e, yaşıyoruz. Evet, değişik bir konjonktürden geçiyoruz. E, hem ülkemizde hem dünyada olduğu gibi e, salgının e, ister istemez e, olumsuz etkilerini hep beraber göğüslemek e, durumunda kaldık. Bugün e, koronavirüs salgının ekonomik etkilerinin sınırlanmasına katkı sunmak amacıyla Cumhurbaşkanlığımızda açıklanan Hazine ve Maliye Bakanlığı koordinasyonunda yürütülen Ekonomik İstikrar Kalkanı e, paketi kapsamında KOBİ'lere düşük faizli kredi sağlamak için hayata geçirilen TOBB Nefes Kredisi e, projesi e, için bir araya geldik. E, ekonomimizi ayakta tutan, istihdamın, üretimin, e, ihracatın yükünü sırtlayan KOBİ'lerimizin yanındaki güç olmak amacıyla piyasa faiz oranının altında gerçekleştirdiğimiz tüm projelerde hep ön saflarda yer almaya gayret ettik. KOBİ'lerimiz e, bu mücadele sırasında e, fedakarlıkta bulunarak kepenklerini kapattılar veya kapasitelerini e, daraltmak e, durumunda kaldılar. E, ve hepsi de e, önemli bir e, fedakar, toplum olarak hep birlikte önemli bir e, fedakarlıkta bulunma durumunda kaldık. Onlar e, üzerine düşen görevi yaptılar. Şimdi bu toprakların ürettikleri ve e, ekmeklerini kazanan bizler de üzerimize düşen sorumluluğu e, alarak bir nebze de olsa e, üyelerimize, oda ve borsa üyelerimize e, düşük faizli kredi imkanıyla katkı sağlamayı arzu ediyoruz. Ben çok kısa müsaade ederseniz bu kredinin koşullarından da bahsetmek istiyorum. altı ila sekiz ay arasında ana para ve faiz ödemesiz dönem içeren e, iki bin yirmi yılı içerisinde herhangi bir geri ödeme yok. E, tüm ödemeler iki bin yirmi bir yılında on iki eşit taksitte e, yapılacak. E, faiz oranı yıllık yüzde yedi buçuk oldukça makul. Yani bugün e, mevduat faiz oranının dahi altında olduğunu e, söyleyebiliriz. E, binde üç civarında bir e, masrafı var, komisyonu var e, banka tarafından alınan. Binde yedi buçukta K G F e, komisyonu var. Yani masraflar da oldukça e, makul seviyelerde. Tabii bu projenin hayata geçmesi için de odalarımız ve borsamız da e, katkı sağlıyorlar. İşbirliğiyle yapılan e, bir proje. Onlar da bir fedakarlıkta bulunuyorlar bu proje kapsamında. Amaç burada üyelerimizin hepsine e, bu süreçte e, katkı sağlıyor ol, ol, olmak. Ben e, projenin e, Gaziantep'e hayırlı olmasını diliyorum. Umarım bir nebze de olsa e, katkımız olur. Üretenlere, ihraç edenlere, istihdam yaratanlara bir nebze de olsa katkımız olur. E, İnşallah bugünleri de hep beraber e, birlik içerisinde omuz omuza vererek e, aşacağız. Başkanlarıma da verdikleri katkıdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Çok sağ olun.
Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tabii bugün e, bugüne kadar uygulanan altı tane nefes kredisi projesi, bugün yedincisi hayata şehrimize geçmiş oluyor. Öncelikle KOBİ'lerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, zor günler geçiriyoruz. Dünya olarak zor günler geçiriyoruz. Ama eminim ki yeni dünya düzeni içerisinde Türkiye farklı bir yere sahip olacak. Gaziantep farklı bir yere sahip olacak. Bu zor günlerde biz dayanışma içerisinde geçirmek durumundayız. El ele, omuz omuza bu savaşı vermek durumundayız. Bu anlamda da özel bankaların da aramıza katılıyor olması bizim açımızdan sevindirici oldu. Biz biraz daha güçlendirdi.
Bu anlamda öncelikle Hazine Bakanımıza, Hazine ve Maliye Bakanımıza, yine Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımıza ve Denizbank'ın Genel Müdürlüğü bazında tüm çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Bize güç verdiniz ve biz sizden aldığımız bu güçlerle bu zor günleri hep beraber atlatıp çok daha güzel günlere, refah içerisinde yaşayacağımız günlere hep beraber ulaşacağımıza ben inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Antep'imiz için hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Akıncı Başkanım, Odalar Gaziantep Ticaret Borsası Başkanımız. Siz de bir şeyler söylemek istiyorsunuz.
Öncelikle Denizbank'a teşekkürümüzü yazımız var, onu okuyalım. Tarihin önemli dönem noktalarından birini geride bıraktığımızda hiç kuşkusuz sosyal, kültürel ve ekonomik birçok alışkanlığımız köklü bir değişime uğrayacaktır ve hiçbir zaman da eskisi gibi olmayacaktır. Hayatın tam merkezinde ulaşacak bu değişim ve dönüşümlerde şimdiden hazır olmamız gerekiyor. Bunu ancak üretim bandımızı ve istihdamımızı koruyarak teknoloji odaklı yatırımlarımızda da daha da güçlendirerek sağlayabiliriz. İnsanlık tarihi açısından tehlikeli ve kritik bir viraj olarak değerlendirilen bu süreçte reel sektörümüze sağlayan destekleri ile dönemlerinde pozitif yararlarını mutlaka gözler önüne serecektir. Bu bağlamda devletimizin ekonomik kurmaylarının zor günlerini elinde taşın altına koyan, hiçbir zaman da çekinmeyen iş dünyamızın talepleri noktasında büyük özveriyle çalışan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu ile Nefes Kredisi'yle KOBİ'lerimize can suyu taşıyan K G F ve Denizbank yetkililerine teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Bölge Müdürüm, değerli başkanlarım. Biliyorsunuz ki Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği KOBİ'lerimizin tamamının toplandığı, bütün iş aleminin toplandığı çatı örgütümüz. Gaziantep Ticaret Odası, Gaziantep Sanayi Odası, Gaziantep Ticaret Borsası da şehrimizdeki ekonomik yaşamın sivil toplum örgütlerinden birileridir. Burada Twitter üzerinden ve diğer sosyal medyada canlı yayında bulunmaktayız. Sorular var mı arkadaşlarımız? Gelen sorular?
Başkanım göndereceğim. Şu an için yok soru.
Tamam, henüz gelen bir soru yok mu?
Yok başkanım. Soru yok.
Ben soru sorayım o zaman. Şöyle yapalım.
Olur tabii ki.
Denizbank, şimdi odalarımız burada katkı sağlayacak. Türkiye Odalar Borsalar Birliği katkı sağlıyor. Denizbank da buna katkı sağlayacak. Ne kadar katkı sağlıyor veya da oran nedir çarpan katsayısı?
Şöyle e, ifade edeyim. E, oda ve borsalarımızın bankaya yatırdığı mevduat tutarının on katı tutarında bir kredi hacmini üyelerinize sunuyor olacağız. Yani oda bir milyon lira hesaba para yatırırsa biz bu bir milyon için on milyon T L kredi vereceğiz. Kredinin faiz oranı yedi nokta elli, yedi buçuk yıllık. Toplam kullandırılacak miktar da üç milyar T L.
Denizbank bazında.
Denizbank bazında.
Tabii bununla birlikte e, diğer kamu bankaları da bu sürece dahil olacaklar. Onlarla birlikte yaklaşık altı milyar Türk liralık bir hacim yaratacağız.
Hı hı.
Peki e, şöyle söyleyeyim. Oda ve borsanın üç milyar T L'nin olmasından noktasında Türkiye, bizim çatı kuruluşumuz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de her oda bazında bir katkı sağlıyor.
Evet.
Gaziantep'te yaklaşık benim hesapladığım sırf e, delege sayısına göre bir para veriyorlar bildiğim kadarıyla.
Doğrudur. Onu da hemen ifade edelim Gaziantep için. Kemal Bey, ne kadar şu anda Gaziantep için gelen tutarlar?
E, Gaziantep e, Ticaret Borsası için on iki milyon T L, e, Gaziantep Ticaret Odası için yirmi sekiz milyon sekiz yüz bin T L, Gaziantep Sanayi Odası için de on milyon sekiz yüz bin T L.
yirmi sekiz,
otuz sekiz, e, elli milyon, evet, elli milyon, elli
Özür dilerim.
elli bir, on katını siz vereceğiz, yaklaşık beş yüz milyon civarı.
milyon. Yok, bu TOBB'un göndermiş olduğu e, sadece kullandığım tutarı.
Direkt kullandığım tutarı bunlar.
Siz ilave yatırdığınızda
Tamam.
bire on kat
bölge müdürümüzün söylediği gibi çarpı on katını daha ilave ederiz.
Ya şu anda hazırlanan elli milyon civarında bu üç oda, iki oda ve bir borsamız için elli milyon limitimiz hazır. Bundan sonra yatacak her tutar için, odalar ve borsa tarafından yatacak her tutar için çarpı on tutarında ilave e, kredi kullandırımı yapılacak.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi de daha önce Deniz bu e, can suyunda, daha doğrusu nefes kredisinde kefil istenmiyor denildi. Kefil istenecek mi? Teminat istenecek mi?
Hı hı.
Ben canlı yayında gelen, daha önce gelen soruları sorayım ki ben şube müdürlerimize bir nebze olsun rahatlasınlar. Bu yoğunluk oldu.
Okey.
Çünkü bir yoğunluk oluştu. Şubelerde bir kilitlenme oluştu.
Şimdi e, bu kredi K G F garantisinde olan bir kredi. Yani yüzde seksen K G F Kredi Garanti Fonu garantisi var bu kredide. E, şahıs işletmelerinde bir kefil talebimiz var. Şirketlerde ise şirket ortaklarının kefaletlerini alıp ilave bir kefalet talep etmiyoruz. Bunun dışında herhangi bir maddi teminat da talep etmiyoruz. Yani aslında kendi şirketinizin kullanacağı krediye ortak olarak kefil oluyorsunuz ki bu zaten standart prosedürdür e, her yerde. Fakat şahıs işletmesiyseniz de sadece bir tane kefil talep ediliyor. Bunun haricinde e, herhangi bir e, teminat durumu söz konusu değil.
Ben, Sayın e, Bölge Müdürüm, şimdi e, kullanılacak kredi miktarları bazı yerlere göre elli bin, bazı yerlerde de yüz bin.
Başkanım buyurun.
Bu bazı yerler derken şehre göre mi yoksa e, firmanın cirosu üzerinden bir ayrım mı söz konusu?
Şöyle. Adnan Başkanım çok güzel değindi. Ben de atladım bu konuyu aydınlatmayı. Cirosu üç milyona kadar olan firma ve işletmelerimize elli bin T L. Cirosu üç milyondan yirmi beş milyon T L'ye kadar olan e, işletmelerimize ise e, yüz bin T L tutarında bir e, kullandırma olacak.
Kullandım.
Bir soru daha sorabilir miyim başkanım?
Tabii ki.
Peki elli bin T L, elli bin T L'ye yüz elli T L, yüz bin T L ve üzerine de üç yüz T L. Bunun haricinde dosya masrafı, herhangi komisyon, yedi buçuk faiz oranının haricinde herhangi bir dosya masrafı, herhangi bir e, diğer masraflar olacak mı?
Hiçbir masraf yok. Sadece binde üç komisyon var bankanın alacağı. Binde yedi buçukta K G F'nin komisyonu var.
Komisyon.
Toplam yüzde bir virgül sıfır beş, yani bir, bir diyebiliriz.
Evet.
E, böyle bir masrafı var. Bunun dışında hiçbir masraf alınmayacak.
Sayın Bölge Müdürüm, arkadaşlar soruları yavaş yavaş gönderiyorlar. Serhat Bey sormuş, Denizbank müşterisi olmamak kredi kullanımına engel midir? Tahsis süreçleri ne kadar zaman alacaktır?
Evet. E, Denizbank müşterisi olma şartı yok. Bu kredi e, tüm odalarımızın üyelerine açık. E, tahsis süreçleri de hızlı olacağını tahmin ediyoruz. Fakat ilk iki gün ciddi bir yoğunluk oldu. Biz bu yoğunluğu eritmek için de hafta sonu mesaisi yaptıracağız e, arkadaşlarımıza. O yüzden hani ilk bir iki gün belki biraz mazur görmelerini isteyebiliriz e, üyelerimizin. E, fakat ondan sonra muhtemelen önümüzdeki haftadan itibaren aynı gün içerisinde sonuçlanacak şeyler başvurular. En geç hani red çıkan olumsuz süreçlerde manuel ilerletme şansımız da var sistem üzerinden. Belki onlar için bir gün daha sürebilir. Yani bunların yüzde seksenine biz aynı gün cevap veriyor olacağız. Çok özellikle dosyalarda özel ifade edilmesi gereken bazı durumlar olabiliyor. Onlarda da en geç ertesi gün e, olumlu olumsuz cevap, cevabımızı veriyor olacağız. Sonuçlandırıyor olacağız dosyaları.
Sayın Bölge Müdürüm bir soru daha geldi. Kenan Göğebakan, vergi ve S G K borcu aranıyor mu diyor.
Şöyle, vergi ve S G K borcu e, belge istenmiyor burada. Borcu yoktur belgesi istenmiyor. Fakat kredi sürecinde eğer borç varsa burada, vergi ve S S K borcu varsa parametrelerden biri de bu. E, maalesef orada biraz e, negatif etkiliyor değerlendirme sürecini.
Anladım.
Eğer ödenmemiş vergi ve S G K borcu varsa e, nihayetinde bu bir değerlendirme sürecine e, tabi. Orada bir parametredir bu da. Dolayısıyla hani ödenmemiş borç aynen öyle.
Not olarak düşülüyoruz. Peki firmaların kuruluş tarihiyle ilgili bir şart var mı?
Herhangi bir şartımız yok orada.
Yok, şu anda yok. iki bin on dokuzun beşinci ayına kadar kurmuş olanlara yani bir senelik e, süremiz var. Bunu dolduranların hepsine verebiliyoruz şu an.
Bir yıllık şartı dolduranlar tamam.
Bir yıl dolduran tüm firmalar alabiliyor.
Evet, verebiliyoruz şu anda.
Tamam. Sevgili başkanlarım, sorumuz var mı?
Başkanım bir şey söyleyeyim.
Buyurun efendim.
E, bölge müdürümüz tabii açıkladı. Bir de bu işin yani bizden çıktıktan sonra K G F onay süreci var.
Evet.
Biz K G F'ye giriş yapıyoruz ve şu anda K G F'nin beş tane aktif programı var. C E X, OPEX bilmem ne. Hani bizden aynı gün çıkıyor. Biz netiz bizim kredi olarak. Sadece burada müşterilerin şeyi, yani onu da bilmelerini istiyoruz.
Biraz yığılma olabilir oradaki şeyde, yoğun şeyden dolayı.
Oradaki K G F'deki süreçlerden dolayı, çünkü K G F'deki personel sayısının hani arkadaşlarımız çünkü beş projeye bakıyorlar şu an, onlara da hak vermek gerekiyor. Ama bizim bankamızda Sayın Bölge Müdürümün de söylediği gibi bir gün. Ama K G F sürecini hani çok tahmin edemiyoruz açıkçası.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim orada. K G F'nin bina, e, şu anda K G F'nin bürosu bizim odamızda. Arkadaşlarımın tamamına kefilim. Arkadaşlarımın tamamına kefilim. Gece saat on bire kadar dosya girdiklerini ben biliyorum. Çünkü on birde telefon açıyor, üyelerimiz bizi arıyorlar, soru soruyorlar. on birde açtığımızda bir dakika deyip dönüp anında bilgisayar başından cevap veriyorlar. O konuda sıkıntı yok. Evden çalışıyorlar ama on bire kadar da rahat çalışıyorlar. Onu biliyorum. Bir soru daha geldi. O soruyu sorayım ben. Arkadaşlarım gönderdiler. Puanına bakıyor. Hatta yedi yüz üstüne. Ee, Noyan Bey, Noyan Kocalar soruyor. Merhaba, limited şirketiyim ve K K B puanına bakılıyor. Halkbank yedi yüz ve üstüne kullanıyor ama siz red veriyorsunuz. Bizler esnafız, sadece odalarımız farklı. Lütfen K K B bilgisi verir misiniz?
Ee, burada da tabii bir takım tahsis parametreleri var. Ee, yani K K B tek başına bir parametre değildir burada. Ee, yani K K B'si kötü olan bir müşterinin diğer parametreleri iyiyse pozitif değerlendirilebilir veya K K B'si çok yüksek olan bir müşterinin vergi S G K borcu vardır. Yani hani burada aslında çoklu parametreler var. Ee, dolayısıyla hani tek bir parametreye bakmamak lazım ama e, ister istemez tabii bu kredinin kullandırım amacı e, istihdam yaratan, ihracat yapan, faaliyetini sürdüren ama bu süreçten olumsuz etkilenen firmaları, işletmeleri bir nebze de olsa e, can suyu vermek. E, dolayısıyla bizim de yani burada bir takım parametrelere bakmamız gerekiyor. E, K K B de bunlardan biridir. E, ama dediğim gibi tek başına bir parametre değildir. Yani e, toplu değerlendirilen bir kural seti var burada. O çok detaylı bir şey. Şimdi burada anlatmak biraz zaman alır.
E sonuçta belli bir bazı parametreler olacak ki kullandırılsın.
Tabii.
Yoksa her önüne gelince verilecek diye bir söz konusu değil.
Tabii. Çünkü takdir edersiniz ki şimdi bu süreçte maalesef e, bir bankacılık tabiri kullanacağım. Zombi firmalar. Yani aslında bitmiş, e, üretime, istihdama, ihracata hiçbir katkısı olmayan e, firmalar da var maalesef. Şimdi biz bu kaynakları eğer buraya kanalize edersek bu sefer gerçek üretim yapan, gerçek ihracat yapan, gerçek istihdam yaratan firmaları ayakta tutamayız. Dolayısıyla burada bu kaynakların, ki bence bunun en güzel örneği de Gaziantep'tir. Çünkü gerçekten bir üretim şehri, bir ihracat şehri, bir istihdam şehri. O anlamda ben hani bizim bu üç milyar T L'lik paydan Gaziantep'in e, maksimum payı alacağını e, ve buraya verdiğimiz her kredinin de e, amacına ulaşacağını, doğru yere gideceğini hiç şüphem yok. Yani gerçekten üretim yapan, ihracat yapan, istihdam yaratan bir şehir Gaziantep. Dolayısıyla bunu doğru yerlere kanalize etmek lazım.
Ben e, tam bu noktada aslında söze girip Engin Bey'den ben Gaziantep için, Gaziantep'teki üreticiler için bir pozitif ayrımcılık isteyecektim sizden açıkçası, ama siz zaten bunu ifade ettiniz.
Evet.
Size bunun için de çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hakikaten biraz önce de söylediğim gibi Gaziantep'e bir koyan mutlaka karşılığında beş on karşılığını alır. Denizbank olarak siz de bunun zaten farkındasınız. Geçmişten beri de yapmış olduğunuz uygularla, uygulamalarla da bunu ispat ettiniz.
Evet.
Bugün de zaten elinizi taşın altına koyuyorsunuz. Hakikaten üreten, başta Odalar Borsalar Birliği Başkanı olmak üzere hepimiz, tüm başkanlar, gövdemizi biz bu taşın altına koyduk. Çünkü biz bu gemiyi yüzdürmek zorundayız. Dedik ya, yeni dünya düzeni. Evet, biz orada varız ve bundan sonra da Türkiye Cumhuriyeti olarak da, Gaziantep olarak da biz bayrağımızı en üstlere çıkaracağımıza ben inanıyorum. Üretim gücümüzü tüm dünyaya ispatlayacağız. İspatladık. Bundan sonra da çok daha iyi olacağımıza ben inanıyorum. Bu düşünceleriniz için size teşekkür ediyorum Engin Bey.
Evet.
Çok sağ olun.
Değişen dünya düzeni içerisinde Gaziantep'in ve Türkiye'nin bir yer, Türkiye'nin kendine yeni bir yer alacağı bir aşikar. Türkiye'nin yer aldığı bu pozisyon içerisinde Gaziantep muhakkak hep zaman kazanan ve üreten şehir olacaktır. Çünkü Türkiye beş büyüyorsa Gaziantep aynı anda on büyüyor. Türkiye'nin lokomotif güçlerinden birisi bu şehirdir. Bir soru daha geldi. Herhangi bir son başvuru tarihi var mıdır? Sektörel bir ayrım yapılacak mı diyor.
Şimdi sektörel bir ayrım yok fakat e, bir takım istisna sektörler var. Mesela factoring firmaları, döviz büroları, buralara kullandırım yok. Ticaret odası üyesi olsa dahi e, yani üretime, ihracata falan katkı sağlamayan e, şeylerde öyle bir şey olmayacak, e, kullandırım olmayacak. Birkaç istisnai sektör var. E, diğer soru,
Herhangi bir son başvuru tarihi var mı dedi.
son başvuru tarihimiz limit bitene kadar üç milyar limitimiz var.
Şu ana kadar şey, limit bitene kadar başvuru yapabilir.
Limit bitene kadar son başvuru tarihi yok.
Yaklaşık on beş gün sürecek gibi düşünüyoruz o zaman.
Yani benim tahminim de bir ayı bulur. Bir ay süresince kullandırıyor oluruz.
Peki Engin Bey, bu kredi değerlendirmekte S S K'lı işçi firmanın S S K'lı işçi sayısına ne kadar bir değer veriyoruz? Yani ne kadar etkiliyor puan?
Puan.
Şimdi buradaki
Yani sizden ricamız, daha doğrusu söylemek istediğimiz şey şu. Ne kadar e, işçi sayısı fazlaysa bu onlara kısmen öncelik verilirse acizane görüşümüz daha iyi olur.
istihdamı, bunu e, tabii kural setinde bu var mı yok mu bilmiyorum. Yanlış yönlendirmek istemiyorum. E, Ama şeyiniz çok doğru.
Yani pozitif ayrımcılığı da bu yönde kullansak.
Şeyiniz çok doğru. Söyleminiz çok doğru. Yani bunu daha çok istihdam yaratan firmalara kanalize etmek Doğru bir yaklaşım olabilir. Bunu iletelim biz.
Yani lütfen e, bu pozitif ayrımcılığı ne kadar firmanın işçi sayısı fazlaysa ona göre ayırtırsak en azından bayram üzeri e, şu mevcut işçi vatandaşlarımız falan da mağduriyeti mümkün mertebe minimize olur.
Hı hı. Evet. Tabii. Tabii.
Tabii burada bir etken de bizim üyelerimizden restoranlar, hizmet sektörü olan kafeler, restoranlar var. Bunlar kapandılar.
Hı hı.
Ve mücbir sebep dolayısıyla kapanınca bunlarda istihdam sayısı bir etken ama sonuçta bizim üyelerimizin de bayağı bir kısmı bu şehir özellikle gastronomi şehri olması hesabıyla de restoran ve kafelerden de üyelerimiz var. Bunlara bu hakikaten bir can suyu olacaktır.
Doğru. Doğru.
Bunlara da ben ayrıca Mehmet Bey doğru söylüyor, istihdam açısından bir pozitif ayrımcılık ama süreç bittiğinde tekrar ayağa kalkabilmeleri, tekrar toparlanabilmeleri açısından bu iyi bir destek olacaktır.
Doğru.
Bir pozitif ayrımcılıkta ben özellikle hizmet sektöründeki turizmcilere ve restoran kafelere ayrı bir pozitif ayrımcılık bekleriz.
Doğru. Doğru.
Çünkü bir sanayicide bir elli bin, yüz bin çok bir şey oynatmasa bile ama hizmet sektöründe elli bin, yüz bin iyi bir katkı sağlayacaktır.
Doğru.
En az dört ayını geçirir.
Doğru.
Bence de. Yani bu konuda bir artı pozitif bir ayrım olması lazım. Çünkü hareket başladığında bunların toparlanması gerekiyor.
Doğru.
Sosyal hayata adapte olması için.
Doğru. Bu sene hepimizin fedakarlıkta bulunması gereken bir sene.
Aynen öyle.
Bu sene ben şey diyorum hep.
İşveren olarak da yapmamız gerekiyor.
Bu sene kar senesi değil, ar senesi.
Kesinlikle.
O yüzden e, bizim toplum olarak da diğer toplumlardan ayrıştıran şey aslında bizim birlikte olabilme gücümüz, dayanışma gücümüz, zor günlerde bir araya bir araya gelebilme kabiliyetimiz ki Gaziantep bunun çok güzel örneklerinden biridir aslında.
Evet.
E, dolayısıyla inşallah hem Gaziantep hem ülkemiz bu süreci e, en az hasarla e, atlatmasını temenni ediyoruz.
İnşallah.
Ülkemizde bir kenetlenme kültürü elbette var. Ekonomik çatı altında da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin bence en hızlı bu kenetlenme, Adnan Başkanım yanılıyor muyum? En hızlı kenetlenme ve en hızlı birlikte olabilme kültürü Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde var.
Evet.
Çünkü hızlı aksiyon alıp çözüm üretip bizim odamızın Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin en büyük özelliği şikayet etmiyoruz. Sorun, sorunla birlikte çözüm önerisi de bu diyerek çözüm sunduğumuz için hızlı aksiyon alabiliyoruz.
Çözüm.
Bizim şansımız başkanımızdan kaynaklanıyor biraz da Rıfat Başkan'dan. Gecesini gündüzüne katıyor. Bu arada sürekli aktif bir şekilde, sosyal bir şekilde hükümetle, devletle de birlikte entegre olmamız, hızlı hareket etmemiz bizim üyelerimize en çabuk fayda sağlama noktasında bize yol açıyor. Denizbank'a da hakikaten katkıları dolayısıyla teşekkür ediyoruz. Her zaman Denizbank Nefes Kredisi'nde öncü oldu bizlerle birlikte.
Evet.
Başka soru var mı?
Başkanım gönderdim size olarak.
Geldi bakalım.
Koronavirüs sebebiyle başvuruların online yapılabilmesi hususunda bir çalışma var mıdır? Bankaya gelmeye çekiniyorum demiş izleyicimiz.
Hı hı. Şöyle, e, mevcut müşteriler için bu imkan söz konusu. Yani mevcut Denizbank müşterileri için. Fakat Denizbank müşterisi olmayanlardan bizim bağlı olduğumuz e, regülasyonlar, düzenleyiciler nedeniyle bazı dokümanları almamız gerekiyor. Ondan dolayı gelmelerine çünkü bazı imzalar atmalı ama mevcut Deniz, Denizbank müşterisi ise e, online yapabiliyor başvuruyu. Şubesini arayarak gerek e, internet üzerinden, gerek call center üzerinden, gerek şubedeki portföy yöneticisini arayarak e, taleplerini geçebiliyor.
Tabii burada bir şey daha söylememiz gerekiyor. Şubeye gelirken herkesin maskesini ve dezenfektanını taşıması ve yanında bulundurması gerekiyor.
Evet. Biz
Hem kendi sağlığıyla ilgili hem şube çalışanlarımızın sağlığından dolayı.
Evet. Biz de toplantıya gelirken başkanlarına beraber bu maskelerimizi tak- takarak geldik ama şimdi tabii konuştuğumuz için çıkarttık. Toplantı bittiği zaman gene takarak gideceğiz. Hani e, bizi izleyenler sanmasınlar ki buraya maskesiz geldik. O mesajı da bir kere daha.
Maskesiz odayı almıyoruz zaten.
Mesafe de koruduk.
Maskesiz odayı almıyoruz zaten müdürüm.
Evet.
Öncelikle bunu en hızlı, en seri atlatabilmemizin en önemli yolu, bir sağlıkçı değilim ama söylenenler ve anladıklarımızdan dolayı çıkarttığımız sonuç, herkes kendi kişisel hijyenine, kişisel korunmasına dikkat edecek. Maske, dezenfektan ve sosyal mesafeye dikkat edersek bu süreci en hızlı atlatan ülkelerden bir tanesi olacağız inşallah.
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 Soru var mı?
Okey. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz Denizbank'a, oda başkanlarımıza, özellikle de bu dönemde yığılmanın yaşanacağı Gaziantep'teki Denizbank Şube Müdürlerine çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha bu zor süreçte destek olduğunuz için. Bu süreçte ben biliyorum banka şimdi izin aldı. Yoksa sokağa çıkma yasağı olduğu dönemde de dosya girmek için fedakarlık edecekler. Bir kez daha nezdinizde teşekkür ediyorum personellerinize, banka müdürlerimize.
Biz de size katkılarınızdan dolayı ve işbirliğinizden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Çok sağ olun.
Değerli üyelerimiz, hep beraber söyleyelim artık.
Teşekkürler.
Denizbank'la birlikte bu nefes kredisiyle ilgili evraklarımızı tamamlayıp bu sürece dahil olduğumuzda umut ediyoruz ki tüm üyelerimiz bundan başvuruda başvuru yaptıkları müddetçe faydalanacaklardır. Ama bu süreç yalnız da bu, burada Denizbank ve T O B arasında bitmeyecek. İleriki günlerde kamu bankaları süreci dahil olduğunda nefes kredimiz devam edecek. Katılımınız için teşekkür ederim Sayın Genel Sayın Bölge Müdürüm.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Evet arkadaşlar.